Bypass ameliyatı ne zaman yapılmalı? Anjiyo oldunuz ve size bu darlıkların stentle açılamayacağı ancak bir bypass ameliyatı olmanız gerektiği söylendiğinde bypass ameliyatının zamanlaması çok önemli. Yine herkese tek bir reçete yok. Kişiden kişiye değişen bir zamanlama planı yapıyoruz. Özellikle darlıklarınız ana damardaysa, yani kök damarda, kalbin damarlarını veren ana damardaysa bu hastalıklar öncelikli ve hastaneden çıkmadan bypass olmanız gerekli. Özellikle 3 damar sisteminin üçünde de darlık varsa ve darlıklar damarların hemen çıkım yerlerindeyse ve bu darlıklar %90'ın üzerindeyse yine hiç hastaneden çıkmadan bypass olmanızı öneriyoruz. Şayet damar darlıkları %70-80 civarında daha stabil darlıklar ama yine de bir bypass ameliyatı olmanız gerekiyorsa hastaneden çıkıp daha sonra ameliyat olabilirsiniz. Ama bu süre yine birkaç ay değil, birkaç hafta içinde olmalı. Çünkü bu bekleme süreci içerisinde gerçekten kalp krizi geçirip ameliyata giremeyen hastalarımız oluyor. Bypass ameliyatının zamanlaması çok önemli. Darlıklarınızın şekline göre, şikayetlerinize göre, darlıklarınızın nerede olduğuna göre bu zamanlamayı size kalp cerrahınız yapacaktır. Lütfen sözünden çıkmayın.